Bildiğiniz gibi elektronik apeks bulucular endodontinin vazgeçilmezi. Peki apeks bulucuları hatasız ve sorunsuz kullanmak ister misiniz? Kısa Kısa Endo'nun bu videosunda sizler için apeks bulucu kullanırken oluşabilecek hataları ve bunların çözüm yollarını anlattım. Umarım beğenirsiniz. O zaman ne diyoruz? Intro gelsin de başlayalım. Herkese merhabalar, ben Taha Özyürek. Türkiye'nin ilk ve tek endodonti video kütüphanesi Kısa Kısa Endo'ya hoş geldiniz. Eğer beni ilk defa dinliyorsanız, kanalımızda yeniyseniz ve siz de bir endo severseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki size hızlı bir şekilde ulaşabilelim. Her zaman dediğim gibi apeks bulucular endodontinin vazgeçilmezi. Ama çoğu hekim aynı zamanda bu şirin cihazlarıyla oldukça problemli zamanlar geçirebiliyor. Peki neden bu şirin ve oldukça basit bir çalışma mantığına sahip cihazlar bizim başımıza ağrıtabiliyor? İşte bu videoda oluşabilecek bütün problemleri incelemeye ve bu problemler karşısında neler yapabileceğimizi göstermeye çalıştım. Eğer bu videoyu sonuna kadar izlerseniz apeks bulucuları ile daha fazla sorun yaşamayacağınızı düşünüyorum. Ayrıca hala daha apeks bulucu kullanmıyorsanız daha önce çektiğim Neden apeks bulucu Kullanmalıyım isimli videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Problemler ve çözümlerine geçmeden önce apeks bulucuların çok basit bir şekilde çalışma prensibinden bahsedeceğim. Günümüzdeki apeks bulucuların çoğu empedans tipi apeks bulucular ve basit bir şekilde empedans ölçerek çalışıyorlar. Ama nasıl? Bildiğiniz gibi apeks bulucuların bir tane dudak klipsi ve bir tane de E klipsi oluyor. Bu E klipsi ile beraber hastaya bir elektrik akım veriyoruz ve bu akım kök kanalından geçtikten sonra değerini dudak klipsi vasıtasıyla elektronik apeks bulucu ölçüyor ve kanalda apex'e yakın mıyız yoksa uzak mıyız bunu bize söylüyor, yani ötüyor veya LED ekranlarında bunu gösteriyor. Yani olay tamamen akımla alakalı. Bunu bir devre olarak düşünün. Hastanın vücudu aslında bu devreyi tamamlayan, yani E klipsi ile dudak klipsi arasındaki iletimi sağlayan bir ortam sadece. Evet, hastaya düşük de olsa bir elektrik akımı verdiğimiz doğru. Kalp pili taşıyan hastalarda kullanımı genel olarak önerilmiyor bu nedenle. Birazdan anlatacağım tüm problemler neredeyse bu iletim problemiyle alakalı aslında. Şimdi hep beraber bu iletim problemleri neymiş veya başka problemler neymiş hep beraber bir görelim. Evet, şimdi arkadaşlar bu bizim apex locator çalıştıran bir modelimiz. Burada bir dişimiz var. Burada bir dudak klipsi için yer var falan filan, bunu anlatacağım daha sonra. Ama ilk önce elektrik iletkenliği ile ilgili kısmı bir şekilde oturtmamız gerekiyor. Şimdi burada ilk yapacağımız şey şu. Birincisi bataryayı kontrol edeceğiz. Batarya bu şekilde olmayacak. Yani yarıdan daha geride olmayacak. Mutlaka ve mutlaka tam bataryayla çalışın. Bundan dolayı akşamları şarja bırakın. Apex Locator'ın her zaman full şarjda olsun. Bu birinci kural. İkincisi, Yapacağımız şeylerden bir tanesi bunların iyi bir şekilde bağlandığını, yani şu bağlantıların iyi bir şekilde bağlandığından emin olmamız gerekiyor. Bunların çok sıkı bir şekilde buraya bağlandığından emin olalım. Daha sonra yapacağımız şey, rutinde yaptığımız şeyleri anlatıyorum. Şöyle bağladığım zaman burada over yazısını görmem gerekiyor. Bu şekilde over yazısını görmem gerekiyor. Yani Apex'ten çıktığımızın devrenin tamamlandığına emin olmamız gerekiyor. Eğer bu şekildeyse durum stabil, yani kontrol altında. Yani Apex Locator'ımız aslında çalışıyor demektir. Bu bir. İkincisi, eğer bu modelde olduğu gibi, Woodpecker'ın bu modelinde olduğu gibi eğer bir tester'ınız varsa, şu şekilde bir tester'ınız varsa buraya takıp bakın mesela yeşilde duruyor ki kullanım kılavuzunda öyle diyor. Eğer yeşildeyse Apex Locator kalibredir. Yani doğru ölçüm verir diyor. Bu şekilde de bir test edebiliriz kalibratörle beraber. Daha sonra eğer oldu ya şuna yapamadık. Yani bunu taktık ve Apex Locator'ımız bu şekilde dıt sinyali vermiyor. Yani hiçbir sinyal vermiyor. Olabilir. Sinyal vermiyor. O zaman yapacağımız şey neydi? Bu bağlantıları kontrol etmek. Ama şimdi bu bağlantıları kontrol ettik. O zaman bu kablodan şüphelenebiliriz. Yani kabloda bir bükülme, kırılma, içerisindeki elektrik kablolarında bir kırılma, bükülme olabilir. Başka bir kablo denememiz gerekir açıkçası. Bu da cebimizde dursun. Daha sonraki durum, eğer kablodan da eminsek şöyle bir şey olabiliyor. Buralar sterilizasyona gidip gele gele, gidip gele gele oksitlenebiliyor. Şu noktalar oksitlenebiliyor, şu noktalar. Bu noktaları, özellikle şöyle uç kısmı olan noktaları, bunları kazıyabiliriz eğer bir oksit tabakası görürsek. Mesela Woodpecker burayı metal yapmamış, niye oksitlenmesin diye, bu hoşuma gitti. Mesela oksitlenmez burası ama bu parçalar oksitlenebilir. O zaman mutlaka ve mutlaka buraları kazımamız gerekiyor. Yine aynı şekilde bunun ucu oksitlenebilir. Yani E-klipsin ucu oksitlenebilir. Buraları kazımamız gerekiyor. Yani Scotch Brite'ın arka yüzeyi veya bir metal kazıyıcı ile beraber şöyle A spatül de olabilir, Siman spatül de olabilir, bisturi olabilir. Bisturi ile şuraları kazıyabilirsiniz. Bu da cebimizde dursun. Yani mutlaka ve mutlaka bunun elektrik iletkenliği oluşturduğunu anlamamız gerekiyor. Yani şu şekilde, şu şekilde yaptığımız anda bunun Apex Over yazısını görmemiz gerekiyor. Şimdi başka bir sıkıntı da şundan kaynaklanıyor arkadaşlar. Bunu çoğumuz atlıyoruz ve bilmiyoruz aslında. Bazı çakma E kullanırsanız, yani çakma E'leri kullanırsanız, orijinal olmayan E'leri kullanırsanız E'lerde elektrik iletkenliği sorunu olabiliyor. Biz nasıl ölçüyoruz? Biz böyle ölçmüyoruz sonuçta kanal boyunu. Biz nasıl ölçüyoruz? E'yi buraya takıyoruz. Bu hastanın ağzında oluyor. Yani E'nin ucundan ölçüyoruz. Bakın mesela bu E iletken. Görüyor musunuz?
E direkt apex'i gösteriyor dokundurduğum zaman. E'nizden de emin olmak için eğer çakma bir E kullanıyorsanız, tekrar ediyorum, yani belirli başlı markaları kullanmıyorsanız, mesela bizim T-Endo Master kullanmıyorsanız, diğer E'leri kullanıyorsanız, eğer şunu aldınız, over yazısını aldınız ama E'yi taktığımız zaman bu ölçmüyor ise, özellikle entegre sistemlerde mesela VDV Gold Reciproc veya Woodpecker AI motoru kullanıyorsanız, yani entegre çalışıyorsanız, o zaman ne yapacağız? Şunu şöyle takacağız, E'mizi takacağız ve bu şekilde de deneyeceğiz. E'miz iletken mi, değil mi? Bunu mutlaka ve mutlaka check etmemiz gerekiyor. Bazı arkadaşlar çakma E kullanıyor. Sonra Apex Locator'ımız bozuk veya entegre sistemimiz bozuk, çalışmıyor diyorlar ama alakası yok. Bu tamamen E'den kaynaklı. Bazı E'ler uyduruk yapımlarından dolayı <laughs> elektrik iletkenlikleri yok maalesef. Ve elektrik iletkenlikleri olmadığı için Apex Locator bu E'lerde çalışmıyor ve entegre olarak kullanamıyorsunuz. Şimdi bundan emin olduk. Yani bu artık iletken, bu E, bu Apex Locator çalışıyor ve iletken bir şekilde çalışıyor. Şimdi gelelim bizim bu modele. Bu modelde şimdi olay şu aslında. Şurası dudak klipsi yeri. Gerçek duruma gelelim. Daha ileriki bir videoda, bir sonraki videoda hatta size nasıl bu şekilde dışarıda, yani ağız dışarısında çalıştırılan bir model, yani Apex Locator çalıştıran bir model nasıl yapılır onu göstereceğim. Rutin ağız içerisinde böyle bir dişimiz var. Burayı komple oral mukoza olarak düşünün. Şurayı komple oral mukoza olarak düşünün. Ağız içi olarak düşünün. Ve dudak klipsiniz ağız içerisinde yerleşmiş. Bu arada yine hatırlatayım, ekstra bir not. Eğer dudak klipsi mukozaya tam oturmamışsa veya mukoza çok kuruysa da elektriksel iletkenlik oluşmayacağı için mutlaka orayı hastanın tükürüğüyle böyle veya bir su spreyiyle ıslatmanız gerekiyor. Yani dudak klipsiyle hastanın ağzı arasındaki yeri. Şimdi normalde ne yapıyoruz? Böyle E'yi tutuyoruz, takıyoruz ve bu şekilde kanala soktuğumuz anda Apex Locator'ımız okumaya başlıyor. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Böyle yavaş yavaş ötmeye başlıyor. Daha sonra ilerliyoruz ve Apex'ten çıktığımız veya Apex'te olduğumuz veya şu yeşil noktada olduğumuzu ölçüyoruz. Bu okey. Bunda hiçbir şey yok. Bu problem yok. Ama bazıları diyor ki hocam ben buraya dokunur dokunmaz Apex noktası alıyorum diyor. Bakalım mesela dokunur dokunmaz Apex noktası alayım mı size? Dokundum dokundum Apex noktası aldım. Niye? Çünkü bu eğer ağız içerisinde herhangi bir yere dokunursa direkt Apex noktası sinyali verir. Bakın. Görüyor musunuz?
Dişte değilim bakın. Mesela hastanın dudağına dokundum. Hastanın diline dokundum. Hastanın tükrüğüne dokundum. Direkt sanki dışarıdaymış gibi bir numara verir. Şimdi ben burada özellikle klasik bir kavite hazırladım. Çünkü genellikle bize gelen dişler nasıl? Gerçi bana gelen dişler hep kanal tedavili olduğu için ben class 1 olarak açıyorum ama genellikle nasıl? Class 2, class 3 kaviteler. Ondan dolayı aslında bir problem yaşıyoruz. Eğer rubber dam kullanıyorsak, bakın şu şekilde rubber dam kullanalım. Rubber dam kullanıyorsak ve mesela bakın burası istediğimiz kadar ıslak olsun. Tamam mı? İstediğimiz kadar ıslak olsun. Bakın. Görüyor musunuz? İstediğimiz kadar ıslak olsun. Rubber dam kullanıyorsak bakın apex locator doğru bir şekilde ölçecektir. İstediğim gibi ölçecektir. Bakın buralar hep ıslak olsun. İstediği kadar ıslak olsun. Eğer burayı güzel bir şekilde izole ettiysem, yani dişin ağız ortamının herhangi bir yeriyle iletişimini kestiysem, bakın. Bakın. Burası şu an su ama hiçbir şekilde okumuyor over. Ancak kanal içerisine girdiğim zaman doğru okuma gerçekleştiriyor. Ama sorun nerede başlıyor? Sorun tabii ki benim videolarımı izlemediğiniz gibi şuradaki şöyle alalım. Sorun arkadaşlar, siz rubber dam kullanmayıp dişi ağız ortamıyla ilişkini kesmediğiniz zaman başlıyor. Nasıl başlıyor göstereyim. Bakın yine su yapıyorum buralara. Açtınız giriş kavitesini sodyum hipokloritle veya başka bir şeyle yıkadınız. Ne oldu? Diş etine sızdı. Burayı diş eti olarak düşünün. Dokundum. Anında apex'teymiş gibi sinyal verdi. Buraya dokundum. Bakın daha hiç kanala girmedim. Kanala girmedim. Hemen apex'teymiş gibi sinyal verdi. Niye? Bakın. Hemen apex'teymiş gibi sinyal verdi. Sapıttı. Çünkü niye? Buradaki bağlantıyı kesmedim. Ama ben buradaki bağlantıyı kesersem bunu da nasıl yapacaksınız? Kanalda hava kullanmayı fazla önermiyoruz. Ne yapacağız? Şurayı şöyle bir pamukla kuruttuk. Kuruttuk. Şöyle hafiften havada sıkalım. Kuruttuk. Bu sefer ne oldu bakın. Diş etine değersem yine sinyal verir ama kavitede artık sinyal vermez bakın. Görüyor musunuz? Normal ölçümümü yapabilirim. Normal ölçüme gider. Böyle olduğu zaman bakın şöyle normal ölçümü yapabilirim. Amaç ne? Amaç yine izolasyonu, yani buna kısa devre diyebiliriz. Yani kısa devre yaptırmamak amaç. Yani buradaki iletişimi bir şekilde kesmek. Buraya pamuk koyabilirsiniz. Yani pamukla kurutabilirsiniz. Havayla aradaki iletişimi kesebilirsiniz bir şekilde veya pre-build up yapabilirsiniz. Yani buraya bir matrix koyup hemen bir class 1'e çevirip kullanabilirsiniz. O zaman herhangi bir şekilde Apex Locator'ınızın ilk söylediğim kurulumunda herhangi bir problem yoksa kesinlikle ve kesinlikle size problem yaratmayacaktır. Ama herhangi bir şekilde bakın herhangi bir şekilde kısa devre yaparsam bakın Diş etine değdim, dudağa değdim, dile değdim. Kısa devre yaptığım anda hemen apex locator sinyal verecektir. Veya şu şekilde demin gösterdiğim gibi en önemli faktör şu. Bakın en önemli faktör bu. Eğer bu şekilde bir şeyiniz varsa, kaviteniz varsa apex locator daha kanala girmeden sinyal verecektir. Tamam mı? En önemlisi bu arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Yani kısa devre yaptırmayacağız. Mantık çok basit. Apex locator'a kısa devre yaptırmayacağız. Bununla alakalı söyleyeceklerim bunlar. Evet, elektronik apeks bulucuları ile söyleyebileceklerim bu kadar. Umarım yararlı bir video olmuştur. Kafanıza takılan tüm soruları aşağıda yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kısa sürede cevaplamaya çalışıyoruz. Ve eğer tabii ki videoyu beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın ki onlar da bu bilgilerden yararlansın. Kısa Kısa Endo'yu Facebook ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı da kesinlikle unutmayın. Ayrıca tabii ki kanalımıza katılıp daha fazla içeriğe ulaşabilirsiniz. Ayrıca bu içeriklerde ilginizi çekebilir, bence bir göz atın. Konu dışı endodonti ile alakalı özel sorularınız varsa kısakısaendo.com adresindeki soru cevap bölümüne yazabilirsiniz. Soru cevap bölümünün linkini aşağıda bulabilirsiniz. Hepinize komplikasyonsuz bir endodontik hayat dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.